Merhabalar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlere sling kullanımından bahsedeceğim. Ben çok severek kullanıyorum. Bu yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Özellikle bebekleri e, rahat uyumayan anneler bence bunu denemeli kesinlikle. Benim bebeğim aslında uyuyor zaten ama sling'e koyduğum an anında uyuyor yani. Çok kesin bir çözüm <laughs> bence bu. Bilmiyorum, herkesin şeyine yarayacağını düşünüyorum ama tabii ki denem, yani bebekten bebeğe değişebilir. Ben e, özellikle sling'i dışarıya çıkarken kullanıyorum ya da evde süpürge yapacaksam ya da yemek yapacaksam o zamanlarda kullanıyorum. Çok çok işime yarıyor kesinlikle. Çünkü ellerinizin serbest kalmasını sağlıyor. Dışarıya çıktığımda da bebeğimi bebek arabasıyla taşımaktansa kucağımda şu an biraz da küçük olduğu için çok rahatlıkla taşıyabiliyorum ve çıktığım anda uyuyor. Eve dönene kadar hiç uyanmıyor. Eve döndükten sonra da slingin içinden çıkarıp yatağına yatırıyorum. Bir süre daha uyumaya devam ediyor. Sling'in en büyük faydası bebeğiniz kucağınızda olduğu için sizin kokunuzu alarak güvenli bir şekilde e, duruyor. O şekilde uyuyor, rahat uyuyor bu yüzden. Ben dediğim gibi çok rahat ettim ve kesinlikle herkese de tavsiye ederim. Şimdi öncelikle kullandığım slingi size göstereyim. Sling şöyle bir e, uzun bir kumaş. Bu bayağı bir uzun, şöyle göstereyim. Ben slingimi Instagram'da bir e, sayfadan aldım. Şöyle markasını göstereyim. H B Sling diye bir marka, etiketi bu şekilde. E, sayfasında aşağıya linkini bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Öncelikle slingi bağlama şeklinden bahsedeyim. Şu şekilde etiketli kısmı kumaşın tam ortası oluyor. Bunu böyle e, göğüs altınızdan getiriyorsunuz. Daha sonra arka tarafta, şöyle arkamı dönerek göstereyim. Arka tarafta bunu çapraz yaparak kollarınızın üzerinden geçiriyorsunuz. Çapraz bir şekilde. Bu arkadan bu şekilde gözüküyor. Daha sonra hafif böyle sıkılaştırıyorum. Şu ikisini birleştirerek bu parçanın içinden geçiriyoruz. Bu kısımları da yine çapraz yaparak sağ ve sol taraflardan geçirip şöyle bunu da dümdüz öne getirerek burada bağlıyorum. Şöyle düzeltiyorum. Önce düz kısmı aşağıya indiriyorum. Şuralarını da hafif bollaştırıyorum. Bebeğimi buralardan geçireceğim. Bebeği önce şu altta kalan kısımdan, vücudunuza daha yakın olan kısımdan bacağını geçiriyorsunuz. Daha sonra bundan, en sonunda bunu üzerine çekiyoruz. Şimdi bunu da zaten size göstereceğim. Bebişimizi alalım. Aşkım. Aşkım.
Bebeğiniz buna koyarken ilk başlarda ağlayabilir. Genelde benimki de böyle ilk e, içinden geçirdiğim sırada ağlıyor bazen. Ama sonrasında çok faydasını göreceksiniz kesinlikle. Ben önceden önce bunları sonra alttaki kısmı geçiriyordum ama şimdi bu daha pratik geliyor. Önce bu bacağını geçirdikten sonra şu düz kısmı da geçiriyorum. Şu an daha pratik geliyor bu şekilde. Sonra yine burasını geçirip sonra yine şu düzü geçiriyorum. Daha sonra şuraları şöyle poposundan itibaren hoppacık kollarını da içe alacak şekilde şöyle kapatıyorum. Düzeltiyorum. Hop, aşkım aşkım. Aşkım aşkım. En sonda bunları böyle yaptıktan sonra şu e, en altta kalan kısmı üzerinden geçiriyorum ve böyle oluyor. Bebeğim bu şekilde çok rahat bir şekilde, ellerim serbest. İstersem dışarı çıkabiliyorum, alışveriş yapabiliyorum ya da evde işlerimi yapabiliyorum. Bu şekilde çok çok rahat kullanabiliyorum ve bundan beş dakika sonra bebeğim burada uyumuş oluyor. Hatta uykusu varsa hemen uyuyor, koyar koymaz. Genelde böyle kafasını tutamayan bir bebeğiniz varsa onu da şöyle yan çevirerek bunun içinden geçirebilirsiniz. Benim bebeğim şu anda e, yeni uyandı. Dışarı bununla çıkardım ve yaklaşık iki saat boyunca dışarıda dolaşırken hiç uyanmadan bununla uyudu. Geldikten sonra da içinden çıkararak e, bebeğimi yatağına yerleştirdim. Orada uyumaya devam etti dediğim gibi. Çok çok rahat ediyorum bu şekilde. Bu e, bebeğin anatomisine de uygun bir ürün. Çünkü bebeğin küçükken bacakları M şeklinde olması gerekiyor. Kanguruya ya da herhangi bir taşıyıcıya koyduğunuzda. Bu da bebeğin anatomisine uygun bir ürün olduğu için kesinlikle bebeğe zarar vermiyor. Burada bebeğiniz sizin kokunuzu aldığı için çok rahat ve güvenli bir şekilde uyuyor. Dediğim gibi benim bebeğim şu an birazcık yeni uyandığı için e, durmak istemiyor. Çünkü saatlerdir bunun içinde uyuyor. Normalde e, hiç uyumaz gündüzleri. En fazla bir on on beş dakika uyuyup uyanıyor. Bunun içinde yaklaşık iki saat kadar uyudu. Geldikten sonra da bir yarım saatte yatağında uyudu. iki buçuk saat deliksiz uyku uyudu yani. Çok şükür e, sling sayesinde bebeğimi çok çok rahat bir şekilde uyutabiliyorum. Bundan da çok memnunum. Eğer dışarı çıkmayacaksam da evde de buna koyup süpürge yapıyorum. Hem süpürgenin sesi hem de slingin etkisiyle bebeğim çok rahat bir şekilde uyuyor. Çıkarırken de önce şunu açıyorum. Daha sonra üst kısmı indiriyorum. Daha sonra şu kısmı indiriyorum. Dur aşkım, tamam. Şöyle bebeğimi hop içinden çıkarıyorum ve yatağına koyuyorum. Ben çok memnunum. Herkese de tavsiye ederim. Bu şu an üstümde kaldı ama bunu da en son <laughs> çıkarıyorum tabii ki bebeğimi koyduktan sonra. Ee, Sling'in çok faydasını gördüm dediğim gibi. Bebeğimin uyku düzeninde, özellikle uyumasında çok etkisini gördüm. Bunun dışında da elleriniz serbest kaldığı için size de günlük hayatınızda çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Herkese tavsiye ederim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.